Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle süreklilikte sevdiğim bir soru tarzını yapacağız. Elimden geldiğince sade ve basit bir şekilde anlatacağım. Siz de tabii ki kendiniz bir deneyin. Ben de başlayayım. Şimdi gerçek sayılarda fg'yi vermiş. N gerçel sayı, h fonksiyonu her sayı için sürekli olduğuna göre n kaçtır diye sormuş. Bu soruları yapmanın birden fazla yolu var ama ben size en resmi çözümü göstereceğim. Bunun benzeri sorular geldiğinde de bu metot aklınızın bir kenarında bulunsun istiyorum. İşinize bir yerlerde yarayabilir. H fonksiyonu her noktada sürekli ise ben ya 2'yi kullanırım ya 7'yi kullanırım. 2'de de sürekli, 7'de de sürekli. Ama 7'de sürekliliğe baktığımda şöyle bir şey olacak. Hani sağdan soldan limite bakacağım ya. F fonksiyonu 7'nin sağında da solunda da aynı cevabı veriyor. Bu bana G'yi yorumlatmaz. Yani yorumlamamı zor hale getirir, öyle diyelim, daha doğru olsun. Sizin burada f'i sayısal olarak bir şeyler yazabilmeniz lazım limit değerlerini alırken. Oradan da g'ye ulaşabilirsiniz. Yol haritamız bu. F de kim? 2'nin sağında ve solunda farklı değerler aldığına göre limit değerlerini sayısal olarak 2 verecek demektir. H fonksiyonunun 2'nin sağında ve solunda limitli olmasıyla başlıyorum arkadaşlar. Limit x 2'ye sağdan yaklaşırken hx fonksiyonunu yazıyorum. 2fx artı g içinde n eksi x diyorum. Eşit olmalı 2'nin solundaki hx fonksiyonuna yine aynı şeyi yazıyorum. Fx artı g içinde n eksi x şöyle. Şimdi limitin özelliğini kullanacağım. Fonksiyonları parçalayarak limiti onlara dağıtarak yazabiliyorduk. Katsayıyı da başa atabiliyorduk. O zaman 2 çarpı limit x 2'ye sağdan yaklaşırken fx artı limit x 2'ye sağdan yaklaşırken g içinde n eksi x eşittir. Karşı tarafta da şu ikisini yazayım hemen. 2 çarpı limit x 2'ye soldan yaklaşırken fx artı limit x 2'ye soldan yaklaşırken g içinde n eksi x şöyle yazdım. Şimdi arkadaşlar başta söylediğim şeye geldik. F'in yerine ben bir şeyler yazabileceğim, sayılar yazabileceğim. 2'ye sağdan yaklaşırken f fonksiyonu eksi 3 yapıyor limiti. Şurası eksi 3, bir de bunu 2 ile çarparsanız bu parça eksi 6 yaptı. Karşıya geldiniz, yine fx'i 2'ye soldan yaklaşırken 1 yaptığını görebiliyoruz. O zaman bir de 2 ile çarparsanız bu da 2 yapıyor. Hesaplamam gereken, yorumlamam gereken şu altını maviyle çizdiğim g fonksiyonunun limitleri. Şimdi g'nin denklemine de bakarsanız limitini aldığınızda ya eksi 3 gelecek ya 5 gelecek ve sizin bu eşitliği sağlatmanız gerekiyor. Çünkü h fonksiyonu sürekli olmak zorunda. İki noktasında da sürekli olmak zorunda. Buraya yazacağınız sayılar arkadaşlar şunlar olursa 5 ve eksi 3 olursa gerçekten bakın eksi 6 artı 5 sol tarafta, 2 ile eksi 3 sağ tarafta eşitliğin sağlandığını görebilirsiniz. İlk gelmemiz gereken yer burasıydı. Şimdi Yorumlara devam ediyorum. Altını maviyle çizdiğim cevabı 5 gelen limite bakıyorsunuz g fonksiyonu için. G fonksiyonunda içeriye ne gelirse cevap 5 geliyor. Dikkat ederseniz bakın 7'den daha küçük bir değer geldiğinde, yani 7'nin solunda takıldığımızda cevap gerçekten 5 gelebiliyor. O zaman şu içerisinin 7'nin solu olması lazım. X gördüğünüz yere de 2'nin sağı yazdığınızda içerideki ifade şöyle olmuyor mu bakın. N eksi 2'nin sağı eşittir 7'nin solu olması gerekiyor. Burada göremiyorsanız sayı da verebilirsiniz. 2'nin sağı demek 2.01 gibi düşünün. 7'nin solu da 6.99 gibi düşünün. Yani arkadaşlar n'in cevabı 9 olabilir. Yalnız bu bulduğunuz değer sağdakinde de sorun yaratıyor mu yaratmıyor mu diye bir kontrol etseniz iyi olur. Genelde yaratmaz arkadaşlar. Yine de biz bir bakalım. Cevabı 3 gelen limite bakıyorum şimdi. G fonksiyonunda eğer içerideki ifade 7'nin sağı gelirse, böyle bir sayı olursa cevap gerçekten eksi 3 gelebiliyor. X'in yerine 2'nin solu yazıyorsunuz bu sefer. N eksi 2'nin solu eşittir 7'nin sağı olması gerekiyor. Yine göremediğiniz varsayıp sayı yazın. N eksi 1.99 eşittir 7.01 gibi düşünün. Buradan n'in cevabı arkadaşlar yine 9 gelecek. Bakın 9 sayısı hem sağa hem sola ikisini de kurtardı. O yüzden hiçbir problemimiz yok. N'in cevabı buradan 9 deyip soruyu bitirebilirsiniz. Bence güzel bir soru tarzıdır. Anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.